Herkese merhabalar. Tekstil hazır giyim perakende satış alanında ticari bir işletme açmak isteyen bir girişimcinin aklına ilk gelen sorulara cevap bulabileceği bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle hedef kitle belirlemede 5 önemli faktör vardır. Birincisi yaş, cinsiyet, ekonomik durum, eğitim durumu ve demografik özellikler. Buradaki ekonomik durum faktörünü aslında sizin işinize yapacağınız yatırım, kullanacak olduğunuz sermayenin miktarı belirler. Bugün bir butik açmak için en asgari 150 ile 500 lira arasında bir sermaye ihtiyacınız olacak. Ülkemizdeki ekonomi bazlı sınıflandırmalara bakacak olursak da birçok farklı sınıftan bahsetmek mümkün. Göreli yoksulluk, öznel yoksulluk ve daha birçok sınıf. Olayın bu kısmını şayet mercek altına yatırırsak buradan yalnızca bu konudan birkaç video daha çıkar. Dolayısıyla genel anlamda Türkiye'yi düşük gelirli, orta gelirli, yüksek gelirli ve çok yüksek gelirli olarak 4 grupta toplayabiliriz. Yine elimizdeki 150 ila 500 liralık sermayeyi baz alırsak düşük gelirli sınıfı, orta gelirli sınıfı ve yüksek gelirli sınıfın yalnızca bir kısmını hedef kitle olarak alabiliriz. Fiyat aralığındaki pazarlayabilecek olduğumuz ürünlere bakarsak da piyasa ürünlerini müşterilerimize sunabiliriz. Veya yine aynı kalite ve ekonomik segment içerisinde bulunan bazı firmaların franchise'larını alabiliriz. Ya da pazar ürünlerini mağazamızda satışa sunabiliriz. Burada piyasa ürünü tanımlamasını yaptığım şey franchise firmalarındaki gibi sizin mağazanızı kontrol etmeden, satış fiyatlarınıza veya mağazanızın metrekaresine karışmadan sizlere ürünlerini pazarlayabilme hakkını veren firmaların ürünlerine piyasa ürünü denir. Hedef kitle olarak yüksek ve çok yüksek gelirli kitleyi baz aldıysanız şayet daha yüksek kaliteli ve daha yüksek fiyatlı olan dünya markalarını mağazanızda satışa sunabilirsiniz. Ya da yine bu segmentteki farklı firmaların franchise'larını alabilirsiniz. Ya da mağazanızda Cemil İpekçi, Yıldırım Mayruk, Arzu Kaprol gibi modacıların kreasyonlarını müşterinize sunabilirsiniz. Tabii parça bazında bakıldığında bugün dünya markası bir etro gömleğin fiyatı 1000 lirayla 3000 lira arasında değişir. Dolayısıyla siz de mağazanızı bu tip ürünlerle donatacak olduğunuz için yatırmanız gereken sermaye, işinize ayırmanız gereken bütçe de aynı oranda fazlalaşır. Aslında biz burada ürünlerimizin kalitesini belirlerken hangi kulvardaki firmalarla rekabete gireceğimizi de belirlemiş oluruz. Mesela bugün piyasa ürünlerini satan bir firmaysanız, Busem, Dilvin gibi markaların ürünlerini satıyorsanız o zaman sizin kalite ve fiyat ölçeğinizde sizinle rekabete girecek olan firmalar LC ve Koton gibi firmalar olabilir. Ya da işletmenizi açacak olduğunuz lokasyondaki diğer butiklerle rekabete girebilirsiniz. Aslında hedef kitle belirleme, iş yerinizin lokasyonunu belirleme ya da ürün skalası belirleme gibi işler profesyonellik isteyen işlerdir. Yani bugün bizim Mavi, Beymen, Koton, Vakko gibi daha bunun gibi sayabileceğim birçok firmanın Sadece bu işe bakan ayrı bir departmanı vardır. Dolayısıyla yapmamız gereken şey bölgemizin demografik özelliklerini, yaş özelliklerini, cinsiyet özelliklerini, hedef kitle belirleme başlığı altında saymış olduğum tüm faktörlerin hepsini gerçekten çok iyi analiz ederek bu işe girmeliyiz. Şimdi biraz demografik özelliklerin ve diğer özelliklerin işimize olan yansımasından bahsedeyim. Burada bir örnek vererek ilerleyeceğim. Farz edin ki çocuk giyim üzerine perakende satışta bir firma açtınız. Ve ülkemizde de en fazla çocuk Şırnak'ta var. En az çocuk Karabük'te var. İlk bakışta işletmenizi nereye açmak istersiniz? Tabii ki Şırnak'a. Çünkü çocuk orada daha fazla var. Ama Şırnak ilini çok boyutlu olarak incelemeye çalıştığımızda Şırnak görece eğitim durumu düşük bir ilimiz. Eğitim düzeyinin düşük olması çocuklara verilen önemi de olumsuz yönde etkiliyor. Evet, Şırnak ilimizde çocuk sayısı çok fazla. Fakat genç yetişkin sayısı çok az. Bu da bir aileye çok fazla çocuk düştüğünü gösterir. Çocuk sayısının bu kadar fazla olması da ailenin kendi iç ekonomisinden çocuklara ayırmış olduğu payı daraltıyor. İşte bu örnekte olduğu gibi size başında bahsetmiş olduğum triklerin biri değiştiğinde tablonun hepsi tamamen değişebiliyor. Yine çocuklara yönelik perakende satış yapacak olduğumuz bir firma açıyoruz diyelim. Peki bizim müşterimiz ürünü alan çocuk mu yoksa parayı veren ebeveyn mi? Türkiye'de 0-15 yaş arasında kalan nüfus ekonomik olarak bağımlı nüfus olarak adlandırılır. Aynı şekilde 64 yaş üstü de ekonomik olarak bağımlı sınıftır. Çocuğu olan ebeveynler bilirler ki 0-3 yaşa kadar çocuklarının giyiminde anne ve babanın sözü geçer. Fakat daha sonra çocuğun beğenileri ön plana çıkar ve 15 yaşına kadar bu oran artarak gider. Peki şimdi aynı örnekteki yalnızca ürünü değiştirelim. Yani giysi yerine aynı çocuğa mama satalım. Kimin sözü geçecek? Tabii ki daha ilk baştan hangi ürünü seçeceğine 0-6 aylık bebek karar verecek. İşin içinde bu kadar değişken olması kafanızı bir parça karıştırmış olabilir. Aslında bu işte önce ürün belirlenir, işte daha sonra mağazanın lokasyonunu belirlersin ya da önce şu yapılır, bu yapılır gibi şeyler yoktur. Aslında her şey tamamen sizin ilk pırıltınızı nereden aldığınıza bağlıdır. Belki bir caddede gezerken o caddenin çok kalabalık olduğunu görürsünüz ve oradaki o müşteri potansiyelini fark edersiniz ve dersiniz ki ben bu caddede çöp satsam satarım ve daha sonra başlarsınız acaba ne satsam diye düşünmeye. Ya da tam tersi olur. Elinizde bir dikiş makineniz vardır. İşe önce bir gömlek dikmekten başlarsınız ve daha sonra bunu nerede kime pazarlayabileceğinizi düşünürsünüz. Aslında buradaki tek değişmeyen şey şudur. Evet, siz bir gömlek tasarladınız diyelim. O gömleğin nasıl olacağına müşteri karar verir. Yani işin niteliğini müşteri belirler, hedef kitle belirler. Evet, bu videoyu burada kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz ve bu tip içeriklerimin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna tıklayın. Bu da yeni çekecek olduğum videolar için beni bir parça daha yüreklendirecektir. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.